Galatasaray, Fenerbahçe ile oynadığı Süper Kupa finalinde adeta lodos kurbanı oldu. Sarı kırmızılı oyuncular rüzgarı arkalarına alarak oynamalarına rağmen pas hızını ayarlayamadıkları için çok fazla sorun yaşadılar. GSFB %54 topla oynama %46 bir büyük şans 0-3 toplam şut 7-1 isabetli şut 2-1 kaleci kurtarışı 1139 isabetli pas 118 zeminde ikili mücadele 24 tam 2/5 top sürme 8/11 20 geri kazanma 25 Galatasaray'ın kötü oyunu ikinci yarıda da sürdü. Lodos etkisini artırdı. Aynı zamanda şiddetli de bir yağmur başladı. 48. dakikada Oosterwolde ile gelen sarı kırmızılıların gardını düşürdü. Zaman zaman baskı kurulsa da ciddi bir etki etmedi. GSFB %64 topla oynama %36 bir büyük şans 0-7 toplam şut 12-1 isabetli şut 5-3 kaleci kurtarışı 1-36 zeminde ikili mücadele 48 tam 4/15 top sürme 15/19 Okan Buruk maçtan sonra kötü oynadıklarını kabul eden şu açıklamaları yaptı. Kendi kalitemizin altında çok fazla iş yaptık. Sarı kartı olan Sanchez'i oyundan aldık, Lemina'yı stopere çektik. Sonra çok erken bir gol yedik. Maçın sonuna kadar skoru değiştirecek golü bulamadık. Fenerbahçe'yi tebrik etmek istiyorum, kazanmayı hak eden taraf biz değildik. Buraya kadar gelen bizi destekleyen taraftarlardan özür dileriz. Bu statta her şey zor, buraya gelmek de zor, maç izlemek de zor. Bu yarışta tekrar güçlü şekilde döneceğiz. Ders çıkartacağımız önemli bir gün oldu. Hiçbir şey değişmeyecek, şampiyon yine biz olacağız. Taraftarlarımızla yine şampiyonluğu kutlayacağız.